Rocky, gömleğine kan bulaşmış. Bu halde mabede gidilmez. Eve dönelim lütfen.
Yo, benim yedek gömleğim var. Onu giyerim.
Evinizde başka bir kobra var. Bu nasıl olur?
Bunun nasıl olduğunu biliyor olsaydık sana gelir miydik acaba, söylesene. Şimdi bize kobranın kim olduğunu söyle. Kim o? Adresim kobra dünyasında çok ünlü görünüyor. Kobra yılanları intikam almak için evime geliyor. Kapelika, en azından neden gelmiş, derdi neymiş onu söyle lütfen. Bizim peşimizdeyse ondan nasıl kurtulabiliriz onu söyle. Bak ve söyle. Yoksa tüm yılanları senin üstüne salarım. Hadi söyle.
Anki 2'yi koruyan güvenlik kalkanının ne olduğunu bulmak zorundayım. Muhtemelen Rudra şimdiye kadar bir şeyler bulmuştur.
Onu buldum. Yakalanmasının tek yolu var.
Sahi mi? Söyle hadi.
Zehir. Zehri ancak o yok eder.
Onu biliyoruz. Başka?
Kobra zehri evinize girmiş olan kobrayı buraya getirecek.
Kobra zehri.
Evet.
Sende ve bende zehir yok. Yani sadece bir kobranın zehri olacak.
Siyah kobra. Zehrini kaseye akıt.
Tamam.
Evine bak Yamin. Zehrin etkisini izle. Git ve bu evdeki kobrayı hemen bana getir. Git.
Karanlık mağaradaki yalnız bir kadının üzerine çok fazla gidiyordun. İstersen şimdi tüm ormanı üstüne salarım.
Bu kartalın sesi. Kartal, kartal neden geliyor? Onu kim çağırdı? Ne oluyor? Neden şekil değiştiriyorum? Ya Rocky beni bu halde görürse? Tanrım bana yardım et. Yüce Tanrım, Yüce Tanrım, Yüce Tanrım.
Yüzüm kobra yüzüne dönüşüyor. Ya Rocky görürse? Hayır. Bunu Rocky'den saklamalıyım. Rocky'nin önünde bu hale gelemem. Ama nasıl?
Neydi o ses öyle? Ben inip bir bakayım. Patlamış. Shivangi, ben lastiği değiştireceğim. Hemen gelirim.
Kobraya dönüşüyorum. Artık hiçbir şey yapamam.
İşte kartalım geldi.
Bu kim? Söyle Kapalika, bu kim?
<gasps> Bu bir yılan. Onu biz de görebiliyoruz. Hadi Kapalika, onu gerçek haline döndür hemen. Yüzünü göstersene.
Hadi gerçek haline dön. Dur. Nereye? Buradan bir yere gidemezsin. Gerçek yüzünü göster. Hadi.
Bu...
Shivangi. Benim gelinim yılan mı? Ulu Tanrım, ulu Tanrım, ulu Tanrım. Benim gelinim yılan. Shivangi, sen yılansın.
Ben demiştim. Bir kobranın kızı kobra olmalı. Annesi gibi o da bir yılan. Ve bizi kandırarak evimizde yaşıyor. Herkesi tek tek öldürdü. Ve sense gelinim de gelinim. Bak gelinin bir yılan.
Evet, evet, ben yılanım. Evinize bir yılanı siz soktunuz. Buraya intikamımı almak için geldim ben.
Ha. Bak. Ben yılanım. <laughs> Hem Yaminiyim hem de bir yılan.
Anki ikiyim ve yılanım.
Baksana. Yılanım ben.
Ben yılanım. Ben yılanım.
Ben yılanım.
Ben de yılanım.
Ben de yılanım.
Bakın bana. Ben de yılanım.
Gerçek halim bu değil. Hiçbiriniz gerçek halimi keşfedecek kadar güçlü değilsiniz. Hiçbir zaman asıl yüzümü göremezsiniz.
Kapalika bize onun gerçek şeklini göster hemen.
Ben bile ne olduğunu anlamadım. Bu hangi yılansa kutsanmış olduğuna eminim.
Benim kontrolümde değil.
Kobra! Gerçek şekline dön. Gerçek haline dön. Geliyorum.
Nereye gitti? Nerede o?
Nerede ha?
Nerede? Nereye gitti?
Kaçtı işte. Kaçtı ve sen bir şey yapmadın. Kim bilir nerede şimdi? Yerin altında ya da gökte. Gitti bile. Sen ancak yılanım deyip dur. Aptal şey.
Onu bulacağım. Onu bulacağım.
Her şeyi gördük. Bir tek yılanın gerçek yüzünü görmeyi başaramadık.
Shivangi, iyi misin? Anki 2'nin güvenlik kalkanıyla uğraşıyordum. O ara çok güçlü bir rüzgar esti. Terslik olduğunu anlamıştım. Tanrı'dan bir işaret istedim. Şükürler olsun. Güvendesin.
Rudra, çok şey oldu. Benim yılan olduğumu herkes öğrendi.
Ne? Nasıl?
Peki bu yılan kimdi?
O dişi bir yılandı. Size Shivangi bir yılan diyorum.
He, sus! Shivangi yılansa herkes yılan. Ben de yılanım, o da yılan, o da yılan, o da. Geçen sefer deney yapmadın mı he? Akreple denedin, dolunayla denedin. Ne oldu peki he? Shivangi'nin yılan olduğuna nasıl emin olabilirsin? He?
Çok haklı. Sen hiçbir işimize yaramadın, yılanı yakalayamadın, bize gerçek yüzünü gösteremedin. Hiçbir işe yaramadı yaptıkların.
Gerçek yüzünü görmek için dualar ettim durdum. O da geldi. Shivangi yılan.
Sus! Sus kemik torbası! Yoksa ben...
Kapalika haklı.
Sahi mi? Ve sen 118 yaşındaki kobra, onun önünde tüm güçlerin yok oldu. İşte böyle kaçıp gitti. Gözünün önünden kaçtı. Hiçbir şey yapamadın. Şimdi bağır. Ben kobrayım, ben kobrayım. Aslında gerçek kobra o. Senden daha güçlü, daha zehirli. Senden çok...
Çok konuşma yoksa aklımı kaybedeceğim. Shivangi'nin yılan olduğunu söylüyorum. Onu sokacağım.
Hayır. Hayır. O benim kristalimin anahtarı. Ona sakın ama sakın dilini uzatmaya cüret edeyim deme.
O kadar kurnaz ki. Zaten kristalin yedek anahtarı onun elinde. Şimdi gerçek anahtarı istiyor.
Kafalarını karıştırmayı denedim. Ama bana inandılar mı onu Tanrı bilir.
Sana inandıklarını sanmıyorum. Gerçek yüzünü ortaya çıkarmak isteyecekler. Tetikte olmalısın. Yamini ve Anki Kobra kristalinin yedek anahtarına zaten sahipler. Yılan olduğunu öğrenirlerse seni öldürürler. Anlıyor musun? Dikkatli ol.
Ah!
Ne oldu Shivangi? Bir bakayım.
Bilmiyorum.
Bu ne izi oluyor? Seşa mı ısırdı?
Seşa bana saldırdı.
Shivangi! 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 Tanrım, Shivangi'nin nesi var böyle?
Shivangi neden bayıldı?
Seşa onu ısırmış.
Seşa 118 yaşında bir kobra. Zehri Shivangi'nin vücuduna yayılırsa onu öldürebilir.
Ölmemeli. O ölemez. Kurtarın onu. İntikamını alması lazım. Alamasa bile Shivangi yaşamak zorunda. Yaşamalı diyorum. Shivangi yaşamalısın. Peder, Shivangi'yi kurtarmak zorundasın.
Tek bir yolu var. Rudra, sen 100 yıllık bekleyişten sonra güçlü bir kobra olabilirdin. Sesha'nın zehrini atabilirsin. Sadece sen.
Nasıl?
Kobra şeklinde onun yaşamasını istiyorsan zehri atman lazım. Hemen.
Onu kurtaracağım.
Rudri, ye bunu, çabuk.
Shivangi, eve git. Seni arıyorlardır.
Ama sen, Rudra, hayatımı kurtardın. Ben seni nasıl bırakabilirim?
Shivangi, hemen eve git. Yoksa şüphelenmeye başlayacaklar.
Bak yılan. Her şeyden önce şunu öğrenmelisin. Shivangi yılan mı değil mi? Shivangi yılansa sana gidip onun işini bitirmeni söyleyeceğim. Onu mahvedeceksin. Ben zaten kristale giden yedek anahtara sahibim. Eğer Shivangi yılansa ve kara yılan onu öldürürse kimse benden şüphelenemez. Ha, eğer yılansa öldüreceksin. Arı geldiği zaman onun için üzülme. Onun işini bitireceğim. Hadi, şimdi hemen yılanım. Eve git. Çünkü Shivangi buradaysa aynı zamanda orada da olamaz. Bugün her şey, her şey açığa çıkacak. Vakit kaybetme. Hadi git.
Tamam.
Dinle Kapalika. Önce kobrayı nasıl bitiririz? Bunun üstüne düşünmemiz gerek.
Sen sonra gel.
Neden sonra geleceğim? Sizinle geldim, sizinle döneceğim ben de.
Bizimle geldin, yalnız döneceksin.
Çok tuhaf. Ben yılan ya da arı değilim. Nasıl geleceğim?
Sen gelirsin işte.
Ben...
Gel hadi.
Gidiyoruz.
Peki
Görüşürüz.
Bu ev neden böyle bu kadar sessiz söylesene.
Sen burada ne yaptığını sanıyorsun? Hadi bize şurada eğlenceli bir şarkı söylesene. Hadi ama.
Hey, bir dakika. Alya, senin yakışıklı nerede? Hı?
Şehir dışında. Şimdi mesaj attı. Yoldaymış.
<laughs> Bir mesaj daha. Bu düğün evinde çok büyük eğlence var.
Evet.
Hayır, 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 hayır. Kahvem dökülecek.
Baksanıza, evimizin davetsiz misafiri gelmiş. Abimi çağırın hemen.
Rocky ile Shivangi eve döndü mü?
Abim evde. Yengem yok.
Shivangi evde değil. Demek ki yılan Shivangi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.